Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size ekranda görmüş olduğunuz ölümsüz araba, efsane kasa Toyota Corolla'yı anlatmaya çalışacağım. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı lütfen unutmayın. Şimdi efsane kasa Toyota Corolla'ya geçelim. Benim de 97 modelini bir kullanmışlığım var. Babamda vardı bundan. İlk arabayı sürmeyi öğrendiğim model araba modelidir bu arkadaşlar. Ve muhteşem bir arabaydı. Ölümsüz bir otomobil. Şimdi Toyota Corolla ekranda da gördüğünüz gibi Türkiye'nin ve dünyanın hep en çok satılan otomobil modeli olmuştur Toyota Corolla. Amerika'da falan Toyota hala birinci modeldir arkadaşlar. En çok satılan araba markasıdır Toyota. Arap ülkeleri, Amerika, şura bura derken dünyanın en çok satılan araba markası olarak karşımıza çıkmaktadır. Toyota'nın Toyota olmasının sebebi sağlamlığı ve sorunsuzluğudur arkadaşlar. Yani en az masraf açan arabalardan bir tanesidir. Bu gördüğünüz AE101 kasa, AE101 kasa, yani bizim dilimizde efsane kasa Toyota Corolla Türkiye'de ilk olarak 1993 yılında bu kasayla satışa çıkmıştır. 1997 yılına kadar satıldıktan sonra 98'de bu kedi göz denilen Toyota Corolla'lara bırakmıştır ama bu model kadar Türkiye'de hiçbir araba popüler olamadı. Belki biraz Opel Astra G kasa Toyota Corolla'ya yaklaşmıştır satış olarak ama kesinlikle Toyota Corolla hiçbir araba olamadı. Şimdi bu araba C segmentinde sedan bir modeldir. Ama böyle gördüğünüz gibi hatchback ve station wagon kasa tipleri de vardır. Ama bunlar fazla tutulmuyor. Bu arabanın asıl tutulanı 5 kapılı sedan olanıdır. GL, GLi, GLi Liftback, GLi Special, XE, XEi, XEi Family, XEi Special, XL, XLi falan olmak üzere birçok donanım paketi vardır. Bunlar da kimisinde jant kapağıdır, kimisi jantı kapaksız gri boyadır, kimisinde klima var, kimisinin arka camları kıvırmalı, kimisi 4 cam otomatikli derken en çok tutulan modeli arkadaşlar GLi'dir. Bu GLi paketinde hidrolik direksiyon, XEi de tutuluyor. Hidrolik direksiyon, klima, içeriden açılan bagaj depo kapağı, elektrikli camlar ve aynalar gibi şurada görüyorsunuz konsolunu, klima var.
Ayna ayarı, far ayarı, içeriden açılan bagaj ve depo kapağı gibi özellikleri vardır arkadaşlar. Genelde 5 ileri manuel viteslerle satılmıştır, manuel vites şanzıman seçenekleriyle. Ama nadir de olsa 4 ileri otomatik şanzımanlı olanı vardır. Tam bir aile otomobildir. Şimdi motor teknik özelliklerine bakacak olursak bu gördüğünüz 1.3 motorlu karbüratörlü bir motordur arkadaşlar. 93-97 yıllar arasında satılmıştır. Ama çok fazla tercih edilmemiştir bu motor. Çünkü 1.3 motora karşı bizim ülkemizde 90'lı yıllarda, hatta 2010'lu yıllara kadar hep çekmez, gitmez, işte çok yakar, hep bağırır, güçsüz motor diye ön yargı vardı. Yine de bu motor 88 beygir ve 111 Nm tork güç üretmektedir. Son hızı ise 175 km saat olarak ölçülmüş fabrika verilerinde. 0-100 hızlanması ise 11.5 saniye. LPG ile uyumlu bir motordur arkadaşlar. Şehir içinde 9,5, şehir dışında 6 litre yakıt tüketmektedir. Ama bu arabayı asıl ölümsüz yapan bu motordur arkadaşlar. Toyota Corolla, bakın Toyota bu motoru 2015-2016 yıllarına kadar Corolla modellerinde sadece revize ederek, kapak takarak, birkaç yazılım yaparak kullanmaya devam etmiştir. Dünya üzerinde üretilmiş en sağlam motorlardan bir tanesidir. Günümüzde bile bu Toyota, dediğim gibi Toyota bunları son yani birkaç yıla kadar kullandı. Bu motor 105 beygir ve 145 Nm tork güç üretir arkadaşlar. Eğer bir efsane kasa Toyota Corolla alacaksanız, AE101 kasa Corolla alacaksanız bu motora sahip bir tanesini almanızı tavsiye ederim. Ne bozuluyor ne görüyor, taş gibi kaya gibi sağlam bir motor arkadaşlar. 105 beygir ve 145 Nm tork güç üretiyor. 0-100 hızlanması 10 saniye kadar sürüyor. Son hızı 195 km saat olarak ölçülmüş. Şehir içinde 10, şehir dışında 6,5 litre bu motorun yakıt tüketimi vardır. Şimdi arkadaşlar size Toyota Corolla'yı anlatacak olursam. Bizde vardı bundan bir tane, 97 modeldi ve muhteşemdi. Benim araba sürmeyi öğrendiğim ilk modellerden bir tanesiydi. İçinde kullanılan malzeme kalitesi, şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu ön göğüste falan böyle hafif yumuşak ama deri benzeri bir kaplama kullanmış. Kapı içlerinde böyle döşeme, koltuk döşemelerine benzer kadifemsi kumaşlara yer verilmiş. Koltuklarda aynı şekilde arkadaşlar. Oldukça sade ve böyle her şeyi mekanik ayarlanan bir otomobil. Yani şu düğmelerinin falan sadeliğini görüyorsunuz. Bu araba bozulmamak üzere yapılmış arkadaşlar. Bu araba üretici derken bu araba bozulmasın demiş ve ortaya Toyota Corolla çıkmış. Öyle bir sorunsuz araba ki biz bunu yıllarca kullandık. Sadece bakımdan bakıma sanayiye giderdi. Bir kere bile ben bozulduğunu görmedim bunun. Hemen hemen 10 sene bizde kalmasına rağmen hiç bir kere bile bozulduğunu görmedim.
İçi oldukça geniş, ön tarafını görüyorsunuz arkadaşlar. Şoförün yanında öbür kişi çok böyle omuz omuz yakın oturmuyor. Ayrıca sürüşü muhteşem güzeldir. Arka diz mesafesi yeterlidir. 3 kişi rahatlıkla bu arabanın arkasında yolculuk yapabilir. Ama dediğim gibi genelde 2 kişi şey yapıyor. Diz mesafesini görüyorsunuz arkadaşlar, ne kadar güzel olduğunu. Koltuklarının süngeri döşemesi falan çok rahattır. Böyle içine oturduğunuz zaman gömülü verirsiniz. Yol ve motor sesini, yol sesini çok almıyor ama arkadaşlar motor sesini hafiften içine alıyor yolda giderken. Bagajını görüyorsunuz, tam bir aile otomobili. Şöyle köye falan gittiğimizde biz bunun arkasına patates soğan koyardı babam. İşte arkasına bavullar, çantalar falan iyice ağzına kadar tıkılırdı. 3-4 tur atardık bunun bagajını boşaltana kadar eve in çık in çık. Ama büyük bir bagajı vardı. Tasarım olarak o döneme göre çok çok iyi bir araba. Hatta hala da tasarım olarak benim en sevdiğim otomobillerden bir tanesi. Motor performansı muhteşemdir. Basınca gitmem demek demez. Bastığınız zaman uçar gider arkadaşlar. 105 beygir ama yüksek devirde çalışıyor. Bu da motorun bağırmasına sebep oluyor. Ve sonuç olarak yakıtın fazla olmasına neden oluyor. Hararet nedir bilmez arkadaşlar bu araba. Asla hararet yaptıramazsınız kolay kolay. Yani soğutma sistemini artık nasıl yaptıysa Japonlar muhteşem bir araba yapmışlar arkadaşlar. Bu arabanın sevmediğim bir kötü yönü vardı. Direksiyon turu çok az. Mesela örnek veriyorum, bir Avrupa arabayla bir kere girdiğim otopark yerine bununla ikinci manevrayı yapmak zorunda kalıyordum. Direksiyon turunu sevmezdim. Bir diğer husus ise köy yollarına çok gelmez, engebeli yollara. Çünkü altı yere yakındır arkadaşlar. Birçok defa altını yere sürtmüşlüğüm var. Bunun hatta egzozu elime almışlığım var bir iki defa. Motorundan hala yol tutuşunu söyleyeyim ben size. Çok güzel yol tutar arkadaşlar. Böyle bastıkça yola oturur. Arkasını falan böyle savurayım, şey yapayım. Asla ve asla öyle şeylerle karşılaşmazsınız. LPG ile çok uyumlu bir arabadır arkadaşlar. LPG için üretilmiş bu motor ya. Asla ve asla sorun çıkartmıyor LPG'de. Zaten Japon arabalarının birçoğu hemen hemen hepsi LPG'ye uyumlu oluyor. Çünkü Japonya'da yasal olarak arabaların, özellikle ticari otomobillerin LPG'li olma zorunluluğu var. Üretilirken de LPG'ye şey üretiliyor, yatkın üretiliyor arabalar. Yani dik yokuşlarda falan böyle içinde 3-4 kişi varken çok güzel ivmeleniyordu arkadaşlar. Hiç bastım mı gitmem demiyordu. Hatta bir keresinde otobanda ben denemiştim bunu. Kaç kilometreye çıkıyor diye. Vallahi 200 ibreyi indirdiğini gördüm arkadaşlar ama tabii sonuçta altınızdaki 97 model bir araba, frenleri gayet güçlüdür. Kısa mesafede durdurur ama tabii eski teknoloji şimdilerin arabasıyla tabii ki fren gücü kıyaslanamaz.
Dediğim gibi motor sesini içine alıyor ama şöyle hani yüksek devirde kullanmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Kaportası oldukça sağlamdır. En ufak bir çürüme, yani çürümüş Toyota Corolla görmeniz çok zor. Böyle boyası atmış, çürümüş Toyota Corolla görmeniz çok zor arkadaşlar. Mesela bir 97 Tofaş'ı Lada'ya bakın. Kaportasında çürük görürsünüz ama bunu da göremezsiniz. Çünkü kullanılan metal paslanmaya karşı gayet dayanıklı arkadaşlar. Şimdi alınır mı sorusuna geçecek olursak bu araba dediğim gibi hala da günümüzde popülerliğini koruyan bir arabadır. Ben şu an arabamı değiştirecek olsam Lada'yı satıp bundan bir tane alasım var. Neden? Bundan aldığım zevki, sürüş zevkini, konforu çoğu arabadan alamıyorum eski arabalarda. Tam bir aile otomobilidir. Sorun çıkartmaz. Sadece yağını suyuna bakın arkadaşlar. Tüm dünyayı, tüm ülkeyi rahatlıkla gezersiniz bu arabayla. Tasarım olarak bu sinyallerin falan bu tampona konulması, farlarının keskinliği, işte arka stop farlarının tasarımı, her şeyiyle 10 numara bir otomobil arkadaşlar. Yani bence herkesin gönlünde yatan bir modeldir Toyota Corolla. Yedek parçaları Japon arabalarının biraz pahalı ama bu Japon arabalarına has bir durum zaten. Japon arabalarının parçaları pahalı ama Avrupa bir arabada o bir parça iki kere değiştiriyorsanız bunda bir kere değiştiriyorsunuz. Oradan zaten şeyli oluyor. Bu arabayı asla ve asla bakımlarını aksatmazsanız bozamazsınız. Evladiyelik dedikleri tarzdan bir otomobil arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu araba sorun çıkartmaz. Çok güzel bir araba. Hala daha bence alınabilecek en iyi C segmenti sedanlardan bir tanesi. Ha gerçi ikinci el fiyatları uçuyor yani. Bunun parasını adam 2010-2015 araba alacağına alabilir ama hala buna yönelenler var. Tabii bu tercih meselesi. İkinci eli peynir ekmek gibidir arkadaşlar. Sırf bu arabaya binen insanlar var. Özellikle bu 45 yaş üstü kişiler efsane kasa Corolla'yı hala daha bir tanrılaştırıyor. Yani çok hızlı bir ikinci el piyasası vardır. Yedek parçasını her yerde bulursunuz. Sonuç olarak Toyota Corolla AE101 kasayı inceledik. Efsane kasa Toyota Corolla'yı inceledik arkadaşlar. Dilim döndüğünce bildiğim kadarıyla size her şeyini anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.